Hiç aynaya bakıp başkalarının seni hala çekici bulup bulmadığını merak ettin mi? Yıllar geçtikçe görünüşünün hala dikkat çekip çekmediğini veya bir zamanlar sahip olduğun çekiciliğin hala eskisi kadar güçlü olup olmadığını sorgulamak doğaldır. Ama farkında olmayabileceğin bir şey var. Kendine hak ettiğinden çok daha fazla çekici olabilirsin. Çekicilik sadece genç özellikler veya gür saçlarla ilgili değildir. O daha derin bir şeydir. Zamanla, bilgelikle ve deneyimle büyüyen bir şeydir. İnsanların sana nasıl tepki verdiği, seninle nasıl etkileşim kurduğu ve hatta gönderdikleri ince sinyaller, varlığını nasıl algıladıkları hakkında çok şey söyler. Kendini görmesen bile çekici bir yaşlı erkek olduğunu gösteren açık, inkar edilemez işaretler vardır. Bu videoda hala etkileyici bir cazibeye sahip olduğunu gösteren 7 işarete değineceğiz. Bunlar sadece fiziksel görünümle ilgili değil, aynı zamanda insanları doğal olarak sana çeken genel varlığınla ilgilidir. İster kendini taşıma şeklin, ister bir odaya girdiğinde başkalarının verdiği tepki, hatta önemini fark etmeden aldığın iltifatlar olsun. Bu göstergeler düşündüğünden daha fazlasını ortaya koyar. Sonuna kadar benimle kal, çünkü belki de kendinde göz ardı ettiğin şeylerin tam olarak seni öne çıkaran şeyler olduğunu keşfedebilirsin. Özgüvenin, kendinden eminliğin ve rafine bir stil anlayışının hayal ettiğinden çok daha fazla senin lehine çalıştığını görebilirsin ve kim bilir, bitirdiğimizde kendini tamamen yeni bir ışıkta görebilirsin. Başlamadan önce, eğer henüz abone olmadıysan abone olmanı ve hiçbir videoyu kaçırmamak için zili açmanı tavsiye ederim. Bu videoyu beğenirsen lütfen yorumlara 1 yaz. Beğenmezsen yorumlara 0 yazarak bana bildir. Böylece senin için daha iyi videolar hazırlayabilirim. Şimdi başlayalım. Birinci işaret. Sıklıkla tavsiye veya yardım için sana başvurulması. Kadınların seni çekici bulduğunun en güçlü göstergelerinden biri, farkında olsan da olmasan da tavsiye, rehberlik ve hatta günlük yardım için seni ne sıklıkla aradıklarıdır. Bu doğrudan fiziksel çekiciliğin bir işareti gibi görünmeyebilir, ancak başkalarının seni nasıl algıladığı hakkında çok şey söyler. Yaşlandıkça deneyimlerin, bilgeliğin ve sakin tavırların seni farklı kılar. İnsanlar, hayatın inişli çıkışlı zamanlarını yaşadığını ve hem güven verici hem de çekici olan bir istikrar hissi taşıdığını fark ederler. Özellikle kadınlar, özgüven, güvenilirlik ve duygusal zeka sergileyen erkeklere doğal olarak çekilirler ki bunların hepsi genellikle başkalarının içgörü ve destek için sana yönelme şeklinde yansır. Bir kariyer tavsiyesi arayan Daha genç bir erkeğin, kişisel bir konuda bakış açısı arayan bir arkadaşın veya hatta yol soran bir yabancının sana yaklaştığı zamanları düşün. Bu anlar sıradan görünebilir, ancak önemli bir şeyi vurgularlar. İnsanlar seni dinlemeye değer biri olarak görürler. Bu güvenilirlik ve sessiz güç hissi doğrudan iltifatlar şeklinde gelmese bile derinden çekicidir. Örneğin 67 yaşındaki Richard gibi bir adamı ele alalım. Kendisini hiçbir zaman özellikle çekici görmedi ancak ilginç bir şey fark etti. İster sosyal toplantılarda, ister iş etkinliklerinde, isterse günlük gezilerde olsun, insanlar doğal olarak onun fikrine başvuruyorlardı. Genç erkekler ilişkileri yönetme konusunda onun düşüncelerini soruyorlardı. Kadınlar sohbette biraz daha uzun kalıyor, deneyimlerini ve fikirlerini soruyorlardı. Bu zorlamadığı bir şeydi, onun varlığı sadece insanların kendilerini rahat hissetmelerini sağlıyordu. Bu tür bir güvenilirlik sadece bilgeliğin bir işareti değildir. Derin bir doğal çekiciliğin işaretidir. Kendisini sessiz bir güvenle taşıyan, hiçbir şeyi kanıtlama ihtiyacı hissetmeyen bir erkek, genellikle başkalarının etrafında olmak istediği kişi olur. Bu, fiziksel görünümün ötesinde bir çekicilik biçimidir. Bir alana getirdiğin enerjiyle ilgilidir. Ve yanılma, kadınlar bunu fark ederler. Genç erkekler hala hayatlarının dikkat çekmeye çalıştıkları aşamasında olabilirken, kendinden emin bir şekilde fazla çaba göstermeden kendini sergileyen yaşlı bir erkek öne çıkar. Bir kadın doğrudan seni çekici buluyorum demeyebilir, ancak senin fikirlerine değer veriyorsa, görüşlerine saygı duyuyorsa ve anlamlı bir sohbette seninle etkileşim kurmaktan keyif alıyorsa, bu sözlerden daha yüksek sesle konuşur. Bu yüzden insanların sıradan ortamlarda bile sana başvurma eğiliminde olduğunu fark ettiysen, bunu bir işaret olarak kabul et. Masaya başkalarının çekici bulduğu bir şeyler getiriyorsun. Farkında olmayabilirsin, ancak taşıdığın varlık hiç düşünmediğin şekillerde manyetiktir. İkinci işaret, tarzın ve bakımın hakkında iltifatlar alman. Görünümüyle gurur duyan bir erkek, yaşı ne olursa olsun öne çıkar. İnsanlar düzenli olarak giyim tarzını, bakımını veya hatta kendini taşıma şeklini övüyorlarsa, bu güçlü bir izlenim bıraktığının açık bir göstergesidir. Küçük bir detay gibi görünebilir. Ancak gerçekte bu yorumlar genellikle sadece şık bir kıyafet için takdirden çok daha fazlasını ortaya koyar. Başkalarının seni çekici algıladığını gösterirler. Erkekler yaşlandıkça birçoğu kendi belirgin tarzlarını geliştirir. Bu tarz özgüveni, deneyimi ve öz saygıyı yansıtır. İyi oturan bir blazer, cilalı ayakkabılar, düzgün kesilmiş bir sakal veya sadece imza niteliğinde bir koku. Bu küçük ama önemli seçimler dünyaya görünümüne önem verdiğini söyler. Ve özellikle kadınlar bunu not ederler. Düşünsene, bu renk sana çok yakışıyor, saç kesimini beğendim veya her zaman çok düzenli görünüyorsun gibi şeyleri ne sıklıkla duyuyorsun. Bunlar sadece nazik iltifatlar değil, İnsanların varlığını fark ettiklerinin, tarz anlayışının çekiciliğini artırdığının ve başkalarının takdir ettiği bir şekilde öne çıktığının göstergeleridir. Örneğin Robert'ı ele alalım. 68 yaşında görünüşü hakkında pek düşünmedi ancak ilginç bir şey fark etmeye başladı. İster bir aile toplantısında olsun, ister sadece günlük işlerini yaparken. Kadınlar genellikle kıyafet seçimi veya ne kadar bakımlı göründüğü hakkında yorum yapıyorlardı. İlk başta sadece nazik olduklarını düşünerek bunu geçiştirdi. Ancak bir süre sonra bu yorumların rastgele olmadığını fark etti. Bunlar kendini sunma şekline doğrudan bir tepkiydi ve daha da önemlisi başkalarının onu nasıl gördüğünün bir yansımasıydı. Rafine, kendinden emin ve çekici. Stil, en son trendleri takip etmekle ilgili değildir. Sana neyin yakıştığını bilmek ve onu güvenle giyinmekle ilgilidir. İyi giyinmeye ve bakımına dikkat etmeye zaman ayıran bir erkek kendisine değer verdiğini gösterir ve bu özen ve dikkat seviyesi gözden kaçmaz. Doğrudan iltifatlar duymasan bile insanların seni gördüklerinde nasıl tepki verdiklerine dikkat et. İkinci bir bakış atarlar mı? Bir odaya girdiğinde neşelenirler mi? Elini sıktığında veya yanlarında durduğunda olumlu tepki verirler mi? Bu küçük ipuçları başkalarının seni nasıl algıladığı hakkında çok şey söyler. Çekicilik sadece genç özelliklere sahip olmakla ilgili değildir. Kendini sunuş şeklinle ilgilidir. Görünümünle gurur duyuyorsan, en iyi halinle görünmek için çaba sarf ediyorsan ve insanların bu çabaya karşılık verdiğini fark ediyorsan, bunu bir işaret olarak kabul et. Fark ettiğinden daha fazla baş döndürüyorsun. Bu videoyu hala izliyor ve bu içgörüleri değerli buluyorsan, burada olduğunu bilmem için lütfen aşağıya 2 rakamını yaz. Devam edelim. Üçüncü işaret, kadınların seninle göz teması normalden daha uzun sürmesi. Çekicilik genellikle kelimeler gerektirmeyen şekillerde ifade edilir. Çekici, yaşlı bir erkek olduğunun en belirgin işaretlerinden biri, kadınların sana bakış şeklidir. Eğer bir kadının seninle göz temasını gerekenden biraz daha uzun sürdürdüğünü fark ettiysen, bu tesadüf değildir. Uzun bir bakış genellikle hayranlığın, merakın, hatta ilginin bilinçaltındaki bir işaretidir. Kadınlar, özellikle doğal olarak çekingen olanlar, çekiciliği her zaman doğrudan sözler veya cesur eylemlerle ifade etmezler. Bunun yerine ince, beden dili aracılığıyla iletişim kurarlar. En güçlülerinden biri de uzatılmış göz temasıdır. Bu, rastgele bir bakış veya nazik bir kabul değildir. Gözleri üzerinde sanki dikkatini çeken bir şeyi işlemek için bir an daha duruyormuş gibi normalden biraz daha uzun süre durduğunda ortaya çıkar. Bunun son kez sana olduğu zamanı düşün. Belki bir restoranda, bir kafede, hatta parkta yürüyüş yaparken olmuştur. Birinin sana baktığını, sonra hızlıca bakışlarını çevirdiğini, sadece bakışlarını birkaç dakika sonra geri döndürmek için fark edersin. O tereddüt, bakmadan önce kısa bir duraksamadır, çok şey söyler. Bu, birisi başka bir kişiyi ilginç bulduğunda, ancak bunu çok açık hale getirmek istemediğinde doğal bir tepkidir. Örneğin, 72 yaşındaki Charles gibi bir adamı düşün, kendini hiçbir zaman özellikle çekici olarak düşünmedi. Yaşında, kadınların onu eskisi gibi fark etmeyeceğini varsaydı. Ancak bir gün sessiz bir öğleden sonra bir kitapçıda keyif alırken, odanın karşı tarafından kendisine bakan genç bir kadını yakaladı. İlk başta bunun hiçbir şey olmadığını düşündü. Ancak başka bir bölüme geçtiğinde tekrar gördü. Kadın ona baktı, bakışını sadece bir saniye fazla tuttu, sonra hafifçe gülümsedi ve kitabına geri döndü. Charles'ın fark etmediği şey, varlığının, sakin tavrının, kendini sessiz bir güvenle taşıma şeklinin bir izlenim bırakmış olmasıydı. Kadın meraktan bakmıyordu, ilgilenmişti ve bu birçok yaşlı erkeğin fark etmediği bir şeydir. Kadınlar, yaşları ne olursa olsun, kendini güvenle taşıyan bir erkeği takdir ederler. Dikkat çekmek için çaresiz olmayan, ancak doğal olarak dikkat çeken bir erkek. Hareket etme şeklin, durma şeklin ve birine geri bakma şeklin seninle ilgili bir şeyler anlatır. Eğer kadınlar seninle göz temasını beklenen süreden sadece bir saniye daha uzun tutuyorsa, bu senin hakkında çekici bir şeyler bulduklarının güçlü bir işaretidir. Gözlerin, giyim tarzın veya sadece sessiz bir kendinden eminlikle dolu olma şeklin olabilir. Bir kadının sana baktığını yakaladığın bir sonraki sefer bunu hemen göz ardı etme. Belki de kazara değildir, belki de kendine hak ettiğinden çok daha çekici olduğunun en açık işaretidir. Dördüncü işaret. Kadınların doğal olarak sana yönelmesi. Çekici bir yaşlı erkek olduğunun en açık işaretlerinden biri, insanların sen hiç çaba göstermeden sana çekilme şeklidir. Bu her zaman keskin bir çene hattına veya genç bir görünüme sahip olmakla ilgili değildir. Daha derin bir şey var. İnsanlar doğal olarak özgüvene, kendinden eminliğe ve bilgelik aurasına çekilirler. Bu nitelikleri fark ettiğinden daha fazla yayıyor olabilirsin. Bir odaya girdiğinde ve enerjide ince bir değişim hissettiğin zamanları düşün. Belki insanlar çoğu zaman senin yönüne bakarlar ya da belki de sen etraftayken sohbetler daha kolay akar. Özellikle kadınların ister bir kafede, ister bir aile toplantısında, hatta markette günlük bir etkileşimde olsun, seninle konuşmaktan keyif aldıklarını fark edebilirsin. Sen konuşurken öne eğilirler, hikayelerinle ilgilenirler ve söyleyeceklerin konusunda gerçekten ilgili görünürler. Bu olur çünkü çekici bir erkek sadece güçlü çene hattı veya gür saça sahip biri değildir. Kendini sessiz bir güvenle taşıyan biridir. Varlığında bir kararlılık, insanların kendilerini rahat hissetmelerini sağlayan bir rahatlık hissi vardır.
Ve bu tür bir çekicilik yaşla birlikte asla solmaz. Örneğin bir kadının ister senden genç, ister yaşına yakın olsun, göz temasını normalden biraz daha uzun tuttuğu bir zamanı düşün. Ya da belki sohbeti uzatmak için bir neden buldu, hayatın, düşüncelerin veya deneyimlerin hakkında sorular sordu. İncedir ancak anlamlıdır. Özellikle kadınlar kendilerini rahat hissettiren, dinleyen ve genç erkeklerin genellikle eksik olduğu zahmetsiz bir kendine güven yayan erkeklere çekilirler. Ayrıca bu varlığa sahip olduğunda insanların sana daha fazla güvendiğini belirtmek de değerlidir. Tavsiyelerini ararlar, etrafında olmaktan keyif alırlar ve şirketine değer verirler. Eğer birisi sana, seni tanımadığı halde kendini sana açmakta rahat hissettiğini söylediyse, bu çekici bir tür enerji yaydığının bir işaretidir. Sonuçta çekicilik sadece aynada nasıl göründüğünle ilgili değildir. Başkalarının senin varlığında nasıl hissettiğiyle ilgilidir. İnsanların doğal olarak senin etrafında olmaktan keyif aldıklarını fark ettiysen, bu bir tesadüf değildir. Bu, fark edebilirsin ya da etmeyebilirsin, taşıdığın çekiciliğin bir yansımasıdır. Bu videoyu hala izliyor ve bu içgörüleri değerli buluyorsan, burada olduğunu bilmem için lütfen aşağıya 4 rakamını yaz. Devam edelim. 5. işaret. Kendinden emin, rahat bir varlığa sahip olman. Yaşlı bir erkekte en çekici özelliklerden biri hiç görünüşle ilgili değildir, varlıkla ilgilidir. Eğer hayat boyunca sessiz, rahat bir güvenle ilerliyorsan, insanlar bunu fark eder ve ona çekilirler. Hala kendilerini çözmeye çalışan genç erkeklerin aksine, kendi cildiyle rahat olan yaşlı bir erkek, taklit edilemeyecek bir tür özgüven yayar. Odadaki en yüksek sesli kişi olmak veya birine bir şeyi kanıtlamaya çalışmakla ilgili değildir. Kim olduğunu, neyi savunduğunu bilen ve hiçbir şeyi kanıtlama ihtiyacı olmayan bir rahatlık hissiyle kendini taşımakla ilgilidir. Bu tür özgüven manyetiktir. Bir odaya girdiğinde ve insanların dikkatinin kaymasını hissettiğin zamanları düşün, bunu talep ettiğin için değil, sadece kendini taşıma şeklin yüzünden. Belki insanlar doğal olarak sohbetlerde sana yer açarlar. Belki kadınlar senin etrafında rahat hissederler, tereddüt etmeden seninle etkileşime girerler. Bu, gerçek özgüvenin başkalarını rahatlattığı içindir. İnsanların kendilerini aynı anda güvende, meraklı ve saygılı hissetmelerini sağlar. 74 yaşındaki George gibi birini ele alalım. O gösterişli değildir, kimseyi etkilemeye çalışmaz. Yine de insanlar her zaman ona çekilmiş görünürler. Konuştuğunda insanlar dinler. Bir odaya girdiğinde onun hakkında zahmetsiz bir otorite vardır, dikkat isteyen türden değil, saygı davet eden türden. Kadınlar da bunu fark ederler. Fiziksel mükemmellikle ilgili değildir. Sadece kendisi olarak sağladığı sakinlik, ve güvenlik hissiyle ilgilidir. Rahat bir varlığın bu kadar çekici olmasının bir nedeni vardır. Birçok insanın endişeli, güvensiz ve sürekli onay aradığı bir dünyada gerçekten kendisiyle barışık olan bir erkek öne çıkar. Her sessizliği kelimelerle doldurması gerekmez. Onay araması gerekmez. Sadece sessiz saygı komuta eden bir şekilde var olur ve bu tür kendinden eminlik kadınlar tarafından fark edilmez değildir. Bir sohbete hakim olma ihtiyacı duymayan, ancak önemli olduğunda konuşmaktan da korkmayan bir erkeği takdir ederler. Duruşu güçlü ancak katı olmayan, gülümsemesi samimi ancak asla zorlanmamış ve tam varlığı başkalarının güvende hissetmelerini sağlayan bir erkek. Yani insanların doğal olarak sana çekildiğini, kadınların senin varlığında rahat hissettiğini veya saygı kazanmak için çok fazla çaba sarf etmesine gerek olmadığını merak ettiysen, bu, gerçek olduğunda görmezden gelinmesi imkansız olan özgüvendendir. Ve bu, bir erkeğin sahip olabileceği en çekici niteliklerden biridir. Altıncı işaret, fiziksel durumun hakkında ince iltifatlar alman. Çekicilik sadece genç bir yüz veya gür saçlarla ilgili değildir. Aynı zamanda kendine nasıl baktığın ve bu çabanın nasıl göründüğüyle de ilgilidir. Eğer insanlar, özellikle kadınlar, duruşun, enerji hakkında yorum yaptıysa ya da ne kadar fit veya güçlü göründüğün hakkında günlük yorumlar yaptıysa, bu açık bir şekilde bir izlenim bıraktığının işaretidir. Fiziksel olarak çekici görünmek için vücut geliştirici olman veya spor salonunda saatler geçirmen gerekmez. Gerçekten öne çıkan şey, bir erkeğin kendine bakması, aktif kalması, iyi duruş koruması ve kolaylıkla hareket etmesidir. İnsanlar bir erkeğin kendini güçlü taşıdığını fark ederler, küçük yollarla olsa bile, ister duruş, şeklin, nasıl yürüdüğün ya da el sıkışman olsun. Bu küçük ipuçları genel canlılığın hakkında çok şey söyler. 69 yaşındaki Thomas gibi bir adamı düşün. Kendini hiçbir zaman özellikle fit olarak düşünmedi. Ancak her zaman sabah yürüyüşlerine çıkmak, düzenli olarak esneme yapmak ve vücudunu hareket halinde tutmak için zaman ayırdı. 50'li yaşlarında bir kadın, "Umarım senin yaşına geldiğimde o kadar enerjim olur" diye belirtene kadar bunun ne kadar önemli olduğunu fark etmedi. İlk başta bunu sadece nazik bir yorum olarak geçiştirdi. Ancak sonra bir desen fark etmeye başladı. Kadınlar, bazen çok daha genç olanlar, güçlü el sıkışmasını, iyi duruşunu veya hayatta bu kadar aktif ve meşgul görünme gerçeğini övüyorlardı. Bu bir atletin vücuduna sahip olmakla ilgili değildi, kendini taşıma şekliydi. Çünkü insanlar, özellikle kadınlar, sadece görünüşe çekilmezler. Enerji, hareket ve iyi sağlığın sözsüz sinyallerine çekilirler.
Aktif kalan, kendini güven ve rahatlıkla hareket halinde tutan bir erkek, görmezden gelinmesi imkansız bir tür cazibe yayar. Kendini taşıma şeklini düşün. Otururken kambur durur musun yoksa kendini güvenle mi tutarsın? Bir odaya girdiğinde amaçla mı hareket edersin yoksa yılların ağırlığıyla ezilmiş gibi mi görünürsün? Bu küçük detaylar çok şey gibi görünmeyebilir ancak başkalarının seni nasıl algıladığını şekillendirirler. Dik duran, çeviklik ve rahatlıkla hareket eden bir erkek doğal olarak dikkat çeker. Ayrıca formun sadece fiziksel görünümünde değil, enerji seviyelerinde, tavrında ve hatta sohbetlere katılma şeklinde de yansıdığını belirtmek de değerlidir. İnsanlar genellikle aktif kalan biri gibi görünüyorsun veya yaşından daha genç görünüyorsun gibi şeyler söylüyorsa bunu bir işaret olarak kabul et. Sen de yüzeysel görünümün ötesine geçen bir şeyi tanıyorlar. Bu yüzden eğer sana güçlü göründüğün veya harika enerjin olduğu söylendiyse bunu hiçbir şey olarak geçiştirme. Bu, kendinde görmesen bile çekici bir yaşlı erkek olduğunun en açık işaretlerinden biridir. Bu videoyu hala izliyor ve bu içgörüleri değerli buluyorsan lütfen aşağıya 6 rakamını yaz, böylece burada olduğunu bileyim. Devam edelim. 7. işaret, kadınların komik olmayanlar dahil şakalarına gülmesi. Mizah, çekiciliğin en az değer verilen ancak en güçlü göstergelerinden biridir. Eğer kadınlar şakalarına gülüyorsa o basit ya da bayat olduğunu, bildiğin şakalara bu açıkça varlığından keyif aldıklarının bir işaretidir. Ve daha da önemlisi, seni çekici buluyorlar. Gülmek sadece bir şeyi komik bulmakla ilgili değildir. Bu sosyal bir tepkidir, başkalarıyla bağlantı kurma yoludur. Bir kadın gerçekten söylediğin şeye güldüğünde, bu her zaman şakanın kendisiyle ilgili değildir. Onun senin etrafında nasıl hissettiğiyle ilgilidir. Eğer seni çekici, sıcak ve birlikteyken rahat buluyorsa, hiçbir şey çığır açıcı olmasa bile mizahına gülme olasılığı çok daha yüksektir. Sosyal bir ortamda şaka yaptığın zamanları düşün. Belki klasik bir baba şakası yaptın, basit, belki de tahmin edilebilir. Ancak kadın gözlerini devirmek yerine güldü. Belki kıkırdarken biraz daha yaklaşıp koluna dokundu ya da başını eğlenceli bir şekilde sallayıp gülümsedi. Bu küçük doğal tepkiler sadece sözlerini komik bulduğunun işaretleri değildir. Senin şirketinden keyif aldığının göstergeleridir. 73 yaşındaki Henry gibi bir adamı düşün, her zaman sohbet sırasında hafif, zararsız şakalar yapma alışkanlığı vardı. İlginç bulduğu kadınların, özellikle onların, şakalarına çoğu zaman güldüğünü fark edene kadar bunun hakkında pek düşünmedi. İlk başta sadece nazik olduklarını varsaydı. Ancak zamanla bir desen fark etti. Kadınlar onunla sohbetlerde kalıyor Daha fazla etkileşim kuruyorlar ve o konuştuğunda aydınlanıyor gibi görünüyorlardı. Henry'nin fark etmediği şey, mizahının sadece eğlendirmekten daha fazlasını yaptığıydı. Bir bağ oluşturuyordu. Mizah çekicidir çünkü özgüven, zeka ve duygusal rahatlık sinyali verir. İnsanlara hayatı çok ciddiye almadığını, kim olduğundan memnun olduğunu ve en basit anlarda bile neşe bulabildiğini söyler. Kadınlar özellikle fazla çaba göstermeden kendilerini güldürebilen erkekleri takdir ederler. İmprese etme ihtiyacı duymadan hafif, keyifli bir atmosfer yaratabilen erkekler. Bu, bir stand-up komedyeni olman gerektiği anlamına gelmez. Mükemmel bir espri yapmakla ilgili değil. Kendini olduğun gibi kabul etmen ve birisiyle bir sevinç anını paylaşmanla ilgili. Kadınların mizahına olumlu yanıt verdiğini fark ettiysen, özellikle seninle sohbette ilgili görünen bir kadından bunu bir işaret olarak kabul et. Senin varlığından keyif alıyorlar, etrafında rahat hissediyorlar ve bir düzeyde seni çekici buluyorlar. Bu yüzden bir sonraki şaka yaptığında ve gülme duyduğunda, özellikle seninle sohbete girişmiş görünen bir kadından bunu sadece iyi ahlak olarak göz ardı etme. Belki de düşündüğünden daha çekici olduğunun en açık işaretlerinden biridir. Bu videoyu hala izliyor ve bu dersleri değerli buluyorsan, burada olduğunu bilmem için lütfen aşağıya 7 rakamını yaz. Şimdi hepsini toplayalım. Bu videoyu bitirirken incelediğimiz 7 işaret üzerine bir an düşün. Belki bunların bazılarını kendinde tanıdın ya da belki de kendini yeni bir ışıkta görmeye başladın. Gerçek şu ki, çekicilik sadece gençlikle ilgili değildir. Varlık, özgüven ve başkalarının etrafında olduğunda nasıl hissettirdiğinle ilgilidir. Birçok erkek ne kadar öne çıktıklarının farkında olmadan hayatlarını yaşarlar. Daha yaşlı oldukları için çekiciliklerinin solduğunu varsayarlar, oysa gerçekte sadece evrilmiştir. Kadınlar kendini taşıma şeklini, yansıttığın özgüveni ve bir odaya getirdiğin enerjiyi fark ederler. Görünümüne gösterdiğin özeni, başkalarıyla etkileşim kurma şeklini ve sadece deneyimle gelen kendinden emin olma hissini görürler. Bu yüzden eğer hiç çekiciliğinden şüphe ettiysen bunu hatırla. Çekiciliğin yüzündeki kırışıkların sayısı veya saçının rengiyle ölçülmez. Komuta ettiğin saygı, kıvılcımladığın konuşmalar ve insanların senin varlığında nasıl hissettiğiyle ölçülür. Genç erkeklerin kopyalayamayacağı niteliklere sahipsin. Bilgelik, olgunluk ve seni benzersiz şekilde çekici kılan bir özbenlik. En çok ne dikkatini çekti? Bu işaretlerden hangilerini kendinde görüyorsun ya da hangisini ileriye doğru benimseyebileceğini hissediyorsun? Senden duymak isteriz. Bu yüzden bugün öğrendiğin bir şeyi ve bunu hayatında uygulamaya nasıl getirmeyi planladığını paylaşan bir yorum bırak. Düşüncelerin bizim için önemlidir. Bu yüzden paylaşmaktan çekinme. Yorumlarınızı okumak bize büyük motivasyon ve cesaret veriyor. Eğer bu videoyu beğendiysen ve yardımcı olduğunu düşünüyorsan lütfen beğen, abone ol ve paylaş.
Desteğiniz, sizi bilgilendirmek ve ilham vermek için iyi içerik oluşturmaya devam etmemize yardımcı olur. İzlediğiniz için teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz lütfen hemen şimdi beğen butonuna basın ve bildirimler için zili açmayı unutmayın. Eğer bu tür içeriklerden daha fazla görmek istiyorsanız kanalımıza abone olun. Yorumlarda hangi konuları görmek istediğinizi bizimle paylaşın. Sizin desteğinizle daha iyi içerikler üretebiliriz.